Arkadaşlar şimdi um, bu bunu kazanırsak efsanevi star hediyesi kazanıyorum beleş. Şimdi bunu bunu kazanmamız lazım. Çok önemli. Yürü. Hayır, öleceğim. Zorla. Bak şimdi bunun için başka bir tane oyun modu lazım bence. Lan o biraz önce bizim takımdaydı. Hayır, öleceğim. otuz bir, otuz dört. Mister Top topi top top topi top top topi top topi top top. Koş koş. Gerçekten bu Crow biraz önce bizim takımımızdaydı. Bakın. Bu savaş günlüğü ya. Bak. Ben Laden. Ben Laden. Bu bizim takımdaydı. Şimdi onların takımında. Nasıl oluyor ya? Aga be. Savaş topu çıka çıka öleceğim. King adam ne ya? otuz bir, otuz dört, otuz. Kazandık. Belli oluyor. İki efsanevi var bizde. O sırada kaybeden biz. İnşallah kazanırız. İnşallah kazanırız. Sesim gelmemiştir diye tekrar ediyorum. <laughs> Direkt öldü adam. Köydeymişim gibiyim. Ama şu anda ben köyde değilim. Kendim çıkartıyorum tavuk sesini, bakın.
Bakın. Dur. Şunları açalım hızlıca. Çünkü ya B'ye geliyor veya Carl. Yüzde yüz Carl ama. Ne dedim ben? Carl. Efsanevi. Cordelius. Cordelius çıktı lan. Ananı sikeyim. Cordelius. Lan. Lan Cordelius çıktı. Nasıl? Cordelius.